Merhabalar, hoş geldiniz. Ee, tarihi seçime günler kaldı. Ee, bizim de Sol Parti olarak e, yirmi bir yıllık A K P iktidarının sağlıkta yıkım politikalarının e, değerlendireceğimiz, ona dair sözümüzü paylaşacağımız ve aynı zamanda e, Sol Parti sağlık politikalarını aktaracağımız bir basın toplantımız olacak. Ee, sonunda da sunum sonrası varsa sorularınızı alacağız ve toplantımızı böyle e, kurguladık. Şimdi ben sizlere İstanbul'da bulunan e, sağlıkçı milletvekili arkadaşlarımı tanıtmak istiyorum. E, İlknur Kaya Bahadır, e, birinci bölge e, milletvekili, Güray Kılıç, ikinci bölge milletvekili, Osman Öztürk, ikinci bölge milletvekili, Şengül Kılıç, e, birinci bölge milletvekili ve ben Leyla Koçüzüm, üçüncü bölge milletvekili adaylarıyız. E, ve e, iktidara geldiğimizde de bu sağlık politikalarını, biraz sonra sunacağımız sağlık politikalarını hayata geçirmek üzere de e, görevliyiz diyebiliriz. Şimdi ben çok e, uzatmadan A K P'nin yirmi yıllık sağlık politikası esas olarak paran kadar sağlıkla özetlenebilecek bir dönem. Bizim de dünden bugüne yürütmüş olduğumuz politikalarımızın temeli sağlıkta ticaret ölüm demektir. Sağlıkta yapılan her türlü özelleştirme ölüm demektir şiarından yola çıkarak hazırladığımız bu seçim dönemine ilişkin bir broşürümüz var. Hem bunu sizlerle paylaşacağız hem de buna dair bir sunumumuz olacak. Şimdi ben sağlık politikaları, Sol Parti e, Sağlık Politikaları e, Çalışma Grubu adına sunumu yapmak üzere sözü Osman Öztürk'e bırakıyorum.
Teşekkür ediyorum. Ee, ülke önemli bir seçime gidiyor. Tabii başka bir yığın sorun var, tartışılıyor ama sağlık her zaman önemli. Biz de onun için Sol Parti olarak ülke seçimine yönelik genel propagandalarımızın, bildirilerimizin, afişlerimizin dışında sağlıkla ilgili özel bir çalışma yapma e, ihtiyacı duyduk ve kısa bir broşür hazırladık. Çünkü A K P'nin yirmi yıllık sağlık politikası çok daha uzun anlatılabilirdi ama bu Türkiye'nin bütün seçim bölgelerinde partilerimiz, partimizin standlarında halka dağıtılacak bir broşür. O nedenle de olabildiğince e, özet ve çarpıcı bir şekilde hazırlamaya çalıştık.
Leyla arkadaşımızın da söylediği gibi A K P döneminin en öne çıkan, en öne çıkarılan, en çok propagandası yapılan konulardan biri sağlık oldu. Çok başarılı olduklarını söylüyorlar, söylediler hep. Hatta bir ara iki bin yedide A K P'nin seçimi kazanmasının önemli ölçüde sağlıkta yaptığı bu büyük atılımlarla olduğu söylendi. Ama hani biz gerçeğin öyle olmadığını biliyoruz. Onun için de broşürümüzde çok kısa kısa böyle on iki bölüm halinde bir çarpıcı başlıklarla özetlemeye çalıştık. Ben birer cümleyle onu paylaşacağım. Bütün metni okumayacağım. Zaten sizlere, basın mensuplarına broşürde dağıtılacak. A K P sağlıkta büyük reform yaptık dedi, diyor ama bugünlerde hastanelerde muayene olamıyor vatandaş. Randevu alamıyor çünkü. Randevu alırsa da ancak beş dakika muayene olabiliyor. Genel sağlık sigortası çıkardık. Herkesin artık doğumdan ölüme kadar sağlık sigortası var ve e, ücretsiz olarak hizmet alıyor diyor. Ama primini ödeyemeyen esnaf, sanatkar, çiftçiler, okul hayatı bitip de çalışmayan gençler, işsizler sağlık sigortasına yararlanamıyor ki bu Türkiye'de yaklaşık on milyon bir nüfusu kapsıyor. Ayrıca sigortası olsa bile hastaneye gidenden muayene payı, reçete bedeli, ilave ücret diye sürekli para alıyorlar. Özel hastaneleri sigortalılara açtık. Bütün vatandaşlar artık özellerden de yararlanıyor diyorlar ama ilave ücret adı altında bir bıçak parası getirdi A K P ve parası olmayan özel hastanenin kapısından içeri dahi giremiyor ki bunu en kötü olarak e, salgın döneminde yaşadık. Geceliğine on beş bin lira para aldılar. Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan aldıkları paranın dışında parayı veremeyeni de eline bir paket, bir torba ilaç verip geri gönderdiler. En çok propagandasını yaptıklarından biri ilacımı istediğim eczaneden alıyorum. Evet, alabiliyor vatandaş ama bulabilirse yüzlerce ilaç, kanser ilaçları da dahil eczanelerde bulunmuyor. Şehir hastaneleri kurduk diyorlar. Aslında kamu özel ortaklığı denilen tam asrın soygunu. Kamu büyük zarara uğruyor. Sağlık Bakanlığı'nın o hastaneleri kuran şirketlere verdiği iki üç yıllık kirayla hastaneyi kendisinin yapması mümkün. Üstelik de bu hastanelerin çoğu şehir dışında kuruldu ve şehir içindeki hastaneler kapatılıyor. Ambulans uçaklarımız var diye övünüyorlar. iki bin on dört yılında Van'ın Çeli mezrasında üç yaşındaki Muharrem bebek zatürreden öldü. Ne ambulans uçak, onu bırak cenaze aracı bile gelmedi. Babası on altı kilometre bir çuvalın içinde taşıdı çocuğunu.
İş sağlığı yasası çıkarttık diyorlar. Evet, yasa çıktı ama bu A K P döneminde otuz bin beş yüz kırk altı işçi iş cinayetlerinde hayatını kaybetti. A K P'lilerin de nasıl yaklaştığını biliyoruz. Bu işin fıtratında ölüm var, güzel öldüler, kaderinde ölüm var diye. Salgını çok iyi yönettik dediler. Resmi rakamlarla yüz bin açıkladılar salgın sırasında ölen insanlarımızın sayısını. TÜİK, Türkiye İstatistik Kurumu'nun nihayet açıkladığı ölüm sayılarını iki yüz binin üzerinde olduğu gözüküyor. Aslında bütün anlatılanın koca bir yalan olduğu daha iyi ortaya çıktı. Büyük bir deprem yaşadı ülkemiz. Hiç üzerlerine alınmıyorlar, sorumluluk kabul etmiyorlar, asrın felaketi diyorlar ama görüyoruz o depremde sadece binalar çökmedi, Kızılay çöktü, AFAD çöktü, devlet çöktü, sağlık sistemi çöktü. Recep Tayyip Erdoğan sık sık hekimlere, sağlık çalışanlarına yönelik hakaretamiz sözler kullandı. En son kamuoyu da biliyor, giderlerse gitsinler dedi. Sadece iki bin yirmi iki yılında iki bin altı yüz seksen beş doktor yurt dışına gitmek için T T B'ye müracaat etti. Bugünlerde de onları geri çağırmak için video hazırladığını duyuyoruz. A K P'nin genel yaklaşımı kadının kariyeri, kariyeri anneliktir. O nedenle de zaten bütün sağlık politikalarını da etkiliyor. Bugün Türkiye'de artık seksen bir ilin elli üçünde kürtaj hizmeti veren devlet hastanesi bulunmuyor. Ancak merdiven altı kaçak polikliniklerde kürtaj yaptırabiliyor kadınlar. Alternatif tıp yönetmeliği çıkardık dediler. Tıbbın alternatifi olmaz diyoruz. Ona rağmen çıkardılar. Memleket hacamatçı, sülükçü, sınıkçı, alternatifçi, şarlatandan geçilmiyor. Sonuç itibariyle A K P özetlersek aslında tamamen patronlara çalıştı. Bu dönemde özel hastane patronları kar, tek karlı çıkan kesim oldu. Nitekim A K P'nin iki Sağlık Bakanı Mehmet Müezzinoğlu ve Fahrettin Koca da zaten hekim kimliğiyle değil, sağlık patronu kimliğiyle orada görev aldılar. Bundan kaybeden de hastalar oldu, hekimler oldu, sağlık çalışanları oldu, ağır çalışma koşulları yüzünden bütün ülke oldu. Peki biz Sol Parti olarak ne istiyoruz? Nasıl bir sağlık tahayyül ediyoruz bu ülkede? Broşürümüzün son bölümünde o var ama onu da gene ben okumayacağım. Şöyle kısaca söyleyeyim. Nasıl bir Türkiye tahayyül ediyorsak Türkiye için öyle de bir sağlık sistemi tahayyül ediyoruz. Bizim ilkelerimiz, değerlerimiz belli. Kamuculuk, Sağlıkta da kamuculuk, tamamen kamuculuk, sağlık hizmeti kamu tarafından verilmelidir ve ücretsiz olmalıdır. Laiklik, sağlıktaki bütün dinci gerici uygulamalara son verilmelidir. Modern tıp laiktir ve laik kalacaktır. Bağımsızlık, ülkemiz bugün salgında da gördük, özellikle ilaç ve tıbbi teknolojide tamamen dışa bağımlı. İşte Uğur Şahin Türktür, onun şirketi bize biraz aşı göndersin diye aylarca bekledik. Bağımsızlık, Türkiye kendi kaynaklarıyla sağlıktaki ilaç ve tıbbi teknoloji ihtiyaçlarını gidermelidir. Feminist bir dünya düşünüyoruz sağlıkta da. Kadın dostu, L G B T dostu sağlık hizmetlerinin olması gerekiyor. Ekolojistiz, sağlığı zaten biz sadece hasta olmama hali olarak algılamıyoruz. Tek sağlık anlayışıyla doğayla uyumlu hep birlikte sağlıklı yaşamayı tahayyül ediyoruz. Barış ve kardeşlik, sağlıkta da bütün bölgesel eşitsizliklerin kaldırılması ve ana dilinde sağlık hakkını savunuyoruz Sol Parti olarak. Ee, özet olarak benim söylemek istediklerim bunlar.
Teşekkürler. Ee, başka katkı sunacak arkadaşımız var mı masadan? Ee, yoksa soru basından varsa alalım. Galiba o da yok. O zaman e, basın toplantımızı burada sonlandırırken yürekte sol var, yürek solda atar, pusulada da sol var diyerek e, toplantımızı sonlandırıyoruz. Herkese eşit, ücretsiz, nitelikli sağlık hizmeti mümkün ve bu mutlaka olacak. Teşekkürler.